Çocuğum sen nasıl yiyorsun?
Daha rekor boyutuna geçmedim arkadaşlar. Seviyorum bu hayatı arkadaşlar.
Pes mi sen? Sen nasıl iyisin şu an ya?
Arkadaşlar tansiyonum düşer diye.
Herkese merhaba Orkun. Dünyanın en büyük yemeklerini yapıp yemeye çalıştığımız serinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün üşenmedik, Bursa'ya geldik. Hacı Hasan oğulları sağ olsunlar bizim için Türkiye'nin en büyük baklava dilimini yaptılar. Bir dilim baklava yaklaşık 2 metre uzunluğunda, 70 santim genişliğinde ve 10,5 kilo. Tabii ki ben bunu tek başıma yiyemeyeceğim. Yeme uzmanımız Ceren geliyor. Açlığıyla tanınan. <laughs> Ya şu garibim küçücük kız Ceren'i her gördüğümde la bu nasıl yiyecek diyorum. Her videosunu izlerken de yemeden önce karnın düz, yedikten sonra bir göbüş çıkıyor.
Evet, şuram çıkar böyle bir.
Evet. Şu kız benden fazla yiyor. Yani ben de evet şeyim ama yani nasıl yiyorsun ya?
Ya şimdi onu zaten burada söylersem o zaman olmaz. O sır. Hani doğuştan gelen bir yetenek. Hani oyun karakterlerinin skillleri olur ya.
Bu nasıl bir skill? <laughs> 5 kilo baklava yeme skill'i mi var ya?
Ama inan ki ben de bilmiyorum yani.
Şimdi bak Ceren bu arada yemek yedikten sonra gerçekten kilo alıyor. O yüzden öncesinde ve sonrasında tartılacağız. Sonra içeri geçeceğiz. İnanılmaz güzel bir baklavamız var. Muhtemelen 2 saatte falan yeriz.
2 saat olmaz.
İkiye böleceğiz baklavamızı. Yarısını Ceren yiyecek. Diğer yarısını da biz ekipçe 7-8 kişi yemeye çalışacağız. Mümkün değil ya. Geçen sefer tokatladın bizi.
<laughs> Yaptık bir şeyler.
<laughs> Yürü tartılalım. Yürü bir de mütevazi. Allah Allah. 71 gösteriyor. Eyvallah. Kilo almışım biraz. Yemeden önce 71 buyurun. Ha, ben taş çatlasın 72 olurum da Ceren 4 kilo falan alıyor yedikten sonra. Buyurun. 45. 45 kilo mu ya? En son 3. sınıftayken 45 kiloydum ya. 45 ne ya?
Kilo vermişim arkadaşlar.
Bu nasıl bir 45 kilo? Benim hanım 47 kilo. Hayatta yiyemez o kadar. Evet.
Biraz mümkün olmayan bir şey yapıyorum.
Evet. Tokatlanacağız yine. Gel baklavayı gösterelim. Türkiye tarihinde yapılmış en büyük baklava. Biz bu kadar büyük baklava yaptırabilmek için bütün baklavacılarla görüştük. Ama görüyorsunuz yapılabiliyor. Neyimiz var? Fıstıklı havuç dilimi baklava. Malzeme bol, şerbet biraz normalden az ki hepsini yiyebilelim diye. Bu böyle tepsi hariç 10,5 kilo şu anda. Bak şurada çok, çok güzel detaylarımız var. Gel. Kimse benim baklavayla ismimi yazmamıştı. Şöbiyetle bak, fıstıklı şöbiyetle Orkun Işıtmak yazıyor. YouTube logosu var burada. Aç karnına geldik. Hiçbir şey yemedik.
Aç karnına geldik.
İkiye keselim bunu. Ben karşı tarafa oturayım, sen buraya otur. Benim yanıma gelen giden çok olur zaten. Ben arada bir bayılır ayılırım. Baklava yiyip daha önce ölen bir vatandaş varmış. Baklava boğazına takılıp ölmüş. O yüzden biz sağlık ekiplerini de burada bekletiyoruz. Baklavadan ölme diye. <laughs> Baklavanın büyüklüğü bazen kamerada anlaşılmıyor. Hemen kanıtlayalım. Ceren yat yanına.
İlk defa baklavayla aynı yerde yatıyorum.
<laughs> Vallahi bak ben 83'üm. Bu 1.80 falan geliyor. İçine girme baklavanın. Belli oluyor mu? Siz bana yedirin. Ben yatıyorum böyle. <laughs> Hadi kalk. Ne kadar beklersek o kadar yiyemeyeceğiz çünkü. Yerlerimize geçtik. Tabaklarımızı hazırladık. Ustam kesin. Tam ortadan ikiye böyle. Biz de sonra parçalaya parçalaya yemeye başlayacağız. Karın kasları nasıl şey yapılıyor? Bir şekilde bitireceğiz biz. Bizim ekip kalabalık. Ceren tek başına, hep tek başına kalacak. Biz kalabalık kalabalık yiyeceğiz. Hazır mıyız? Süremizi başlatıyoruz. Saat 2.
Ben şu an mide fesadı geçiriyorum bakarak yani sadece.
Ben de şu an çok güzel hissediyorum çünkü yemek istiyorum artık arkadaşlar yani.
Buyurun, başlayınız efendim. <laughs>
Ya ne yapacaktım arkadaşlar?
Ne yapacaktın? Çok haklısın. Ben de o zaman çatalı bıçağımı açarak başlayayım. Baya güzel değil mi?
Çok güzel.
Vallahi. Ben önden başlayacağım biraz ya. Küçük küçük başlayacağım ben.
Psikolojik şey aslında, evet güzel. Ben de oradan yiyeceğim.
Evet, daha çok yemişsin hissiyatı yapıyor ya. Bu normal 2,5 porsiyon falan havuç dilim baklava şu. Oğlum niye kimse beni motive etmiyor ya?
Orkun akşamüstü tatlı yemeğe çıkmış gibi tatlısını yerken arkadaşlar.
Tamam be, ver eldiven verin. Baklavanın yanında ayran içiyoruz. Nasıl güzel oluyor mu baklavanın yanında?
Daha içmedim. Ben ilk 10 dakika bir şey içmiyorum.
Olmuyor. Söyleyeyim ben sana.
Şunu yesem üzülür müsün?
Bu kadar şey yiyip üstüne onu yiyorsan hiç üzülmem. Tebrik ederim yani. Sonra kolumu vereyim, beni de ye. Kokoreçli midyeli pizzadan sonra nasıl geldi?
Daha çok yükseldim baklavaya. Yani hoşuma gitti.
Gerçekten kokoreçli midyeli pizza yediğimiz en ağır, en zor şeydi herhalde. Baklava da zor bu arada. Yine tatlı olduğu için yemesi ağır yani. Oturup sade makarna yapmıyoruz biz de. İşi zorlaştırıyoruz Ceren yiyor diye. O ne abi? Yarım ekmek baklava yiyor kız. Çekiyor musunuz bunu? Yarım ekmek baklava yiyor.
Yemin ederim hayalim bu şekilde baklava yemekti. Orkun Işıtmak'a çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Gerçekten böyleydi.
Afiyet olsun oğlum. Sen bitir de. Burayı bitirebilirsen Yüksel abi hisselerinin yarısını sana veriyormuş. Bir baklava kraliçesi oluyorsun artık.
Yüksel abi çok teşekkür ediyorum bu yüce gönlünden kopan şey için. Ama bitiremem yani bunu hepsini.
Böyle hayatımda hiçbir zaman oturup da bir tepsi baklava yiyeceğim dediğim olmadı. Bak bazen akşamları çok acıkıyorum. İnternetten söylüyorum, bir tepsi yiyorum tek başıma.
Baklava mı?
Soğuk baklavada, normal baklavada. Ama şimdi böyle görev gibi olunca yiyemiyor insan. Bir şey diyeceğim. Senin manitanı yiyor mu?
Yiyemiyor. Artık kamera fobisi var onun.
Niye?
Çıkamıyor kameraya.
Felaket. Doydum. Benim Ceren'i yenmek gibi bir iddiam yok, olamaz da. Benim iddiam biz 7-8 kişi Ceren'i yeneriz. Geçen sefer yenemedik.
Bilemediler.
Nasıl bir, ne hissediyorsun şu an mesela?
Çok zevk alıyorum. Yani böyle hala daha yemek istiyorum. Hani böyle bir şey zevkle yemek vardır ya, şu an hala o boyuttayım. Daha rekor boyutuna geçmedim arkadaşlar.
Seni Metstone'lu ile kapıştırdılar mı ya? Kapıştıralım bence.
Keşke kapışabilsem ama ya şu an bir şey söylemek istemiyorum kendim küçümsemiş gibi ama yapamam.
Sen tokatlarsın onu. Ben yesem yesem 5 lokma daha yerim.
Çok güzel arkadaşlar gerçekten.
Kızım yuh yuh. Maşallah. Benim bir tansiyonu falan düştü.
Ayran iç.
Ayran içemem, baklavayla ayran mı içilir ya?
Oğlum 6 ayda yediğimi bir ısırıkta aldı kız ya. Şok içerisindeyim ya. Bak tadı da güzel. Güzel de geliyor yedikçe. O fıstık böyle çok güzel geliyor ama böyle sonrasından da böyle bir ağırlık çarpıyor seni. Ulan sen hangi ara şu kadar yedin? Gelin gelin buraya gelin. Adam lazım bize. Ben şunu ikiye kesiyorum. İki kişi bunu yesin. Bak şu an bunları yerseniz, al abi sen buraya eldivenle gir. Bunları yerseniz Ceren'le eşitliyoruz ki Ceren'in popodan başladı, o bizden önde gidiyor şu an. Nasıl yedin onu da ya?
Çok güzel yedim. Kemiklerim yerine oturdu.
Abi yapıştır yapıştır, yetişmemiz lazım hızlı. Kim hepsini bitiririm diyen ya? Gel dürüm şeklinde yap ye. Ben sana hemen bir dürüm yapayım buradan. Gel gel. Ceren falan şu an şaşırtmadı mı seni mesela? Abi ben her gördüğümde bak biliyorum, videolarını da izliyorum. Her canlı gördüğümde önümde yediğinde tekrar şok oluyorum ya.
İnanın ki ben de şok oluyorum kendi kendime.
Geldi mi usta? Ha süper. Dürüm usta nerede? Dürüm yapıyorduk. Geliyor mu? Ben de normalde çok yiyorum da bu son acı videoları benim midemi deldiği için artık yiyemiyorum maalesef. Usta bir tabak alayım.
Bıçağı alabilir miyim ben? Bıçağa gerek yok. Bırakın o şekilde değil.
Al sen bunu dürüm ustam. Şu an onu yersen Ceren'e yaklaşıyoruz. Çağlar ve diğer ustam da bitirince. Yuh! 1, 2, 3, 4 tane izbandut sana karşı şu an.
Alıştım.
Nasıl alıştın ya?
Ey Orkun Işıtmak. Vicdanın rahat mı?
Senin yiyemeyeceğin bir şey var mı Ceren?
<laughs> Var.
Acı.
Bamya.
Bamya mı?
Bamya yiyemem.
Boş ver, bamya yemesen bir şey olmaz. Hiçbir şey kaybetmezsin hayatta. Ben de hiç bamya yemiyorum yani. Bir şey diyeceğim sana, bizim acı soslarımızla acılı kanat yapsak 20 tane 30 tane yiyebilir misin?
Ya yerim.
Acımız çok acı ama. Yani daha önce hayatında yediğin hiçbir acıya benzemiyor. Hiç karşılaştırma.
Tabii canım biliyorum, izliyorum. Ya herhalde 20 tane yerim ya.
Ceren'e özel bir sonraki acılı ev turunda senin eve geliyoruz ama sana sos vermiyoruz. Acılı tavuk yapıyoruz senin için özel. Onları yiyorsun. 20 tane. Evi gezerken bir yandan yiyorsun, bir yandan yanıyorsun. Anlaştık mı?
Ben anlaştık.
Ne yaptın sen ya? Şş, öne geçtik ha. Bir dakika, diğer ustam daha dokunamamış ki ama. Benim biraz başım dönüyor. Benim biraz şuralarda bayılacağım. Ya bir porsiyon söyle buradan doyar kalkarsın yani. Bu kadar 10 kilonun kaç porsiyon yapıyor 10 kilo? 100 gramdan 100 porsiyon yapıyormuş 10 kilo. 4 vs 1'iz şu an ve Ceren önde gidiyor. Fıkra gibi yani. Temel, Dursun, İdris, Safinaz. Bir gün baklavacıya gitmişler. Sen baklavanın ilk tarihini biliyor musun?
Milattan önce 700 yıllarda Ahmet Baklava tarafından bulunuyor. Normalde çiğ börek yapmaya çalışırken o zamanlar fıstıklı börek çok moda. Şerbetleniyor zamanla ve baklava haline geliyor. Daha sonra baklava çıkıyor.
Arkadaşlar her gün yeni bir bilgi.
Ben geri otururum şimdi. Biraz şey sindirmeye çalışıyorum. Ustam hadi attın tuttun öyle dürerim böyle dürerim diye. Bu ne, fıstıkların hepsi dışarıda. Yarı fıstık ziyan olmuş. Abi şu bir dram portresidir.
<laughs>
Şerbet ve fıstık olan ayran bardağı.
Arkadaşlar tansiyonum düşer diye.
Gerçekten evet, ayran içmek lazım ama ayranla ikisini mixleyince benim midem ne yapıyorsun diyor. Çağlar'a mı? Geliyor geliyor. Ceren geçiyor seni. <laughs> Haydi ustam. Engin Usta sende nasıl durum? Gidiyorsun sen daha.
Ben bir tuzlu ayran alırım ya. Ben geçen yıla kadar tatlı yemiyordum. Hanım alıştırdı beni tatlıya. Bekliyor muydun böyle bir performans? Tebrik ederim. Vallahi gurur duyuyorum Ceren, böyle şeye bayılıyorum. Seni her gittiğimiz yerde seninle birlikte hayatta yemez ya falan deyip sonra çok büyük oluyorlar ya böyle. Bayılıyorum o duyguya. <laughs> Çocuğum sen nasıl yiyorsun?
Benim arkadaşlar 18 yıllık arkadaşımı da getirdim. O da çok iddialı. İlk defa karşımda yarışacak bugün.
Geleceğim mi? 18 yıllık arkadaşıysan yani yine bir körle yatan biraz da olsa şaşı kalkmıştır yani hani. Ceren şu an 2,5-3 kiloya yakın tek başına baklava yedi. Biz 2,5-3 kiloyu 4 kişi yiyemedik.
Seviyorum bu hayatı arkadaşlar.
Pes mi sen?
<laughs>
Şefimiz pes ediyor. Elinize sağlık. Abi yine iyi yedin. Yani yarısı tabakta kaldı ama olsun. Bence yine iyi yedin. Ceren'in 18 yıllık çocukluk arkadaşı ona rakip olarak geliyor. Buyurun. Kamera devri gerçekleşiyor. Kamera çağlar geçiyor. Okan geliyor yemeğe. 6'ya 1 kapışıyoruz ya, şaka gibi 6'ya 1. Abim yiyor biliyoruz. Sana bir 2,5 kilo falan koyacağım. Sana da 1-1,5 kilo arası bir şey koyuyorum.
Ayşe hafta sonu tost partilerimizi hatırla.
Abim bu sana direkt. Ceren?
Efendim?
Kayıp mı ediyorsun 7 kişiye karşı yoksa?
Yani affedersin ama Orkun, herkes bir anda yemeye başladı önümde 7 kişi. Sence de çok normal değil mi yani?
<laughs> Evet. Çok haklısın.
Evet, sıra sıra yeselerdi, 3 kişi aynı anda yemeseydi gene de kaybetmezdim arkadaşlar kesinlikle.
Dur daha kaybetmedim bir şey. Ablama da verdim, abime de verdim. Sende nasıl hocam durum? Ondan sonra daha yer misin sen?
Onu sonra bakacağız.
Bence sen ondan sonra hayatta yemez. O elinde zaten 50.000 kalori duruyor şu anda. 100 gramda 430 sa 1 kiloda 4300, 10 kiloda 43.000 kalori toplam burada yenecek yemek var. 43.000 kalori. Senin payına 21.500 kalori düşüyor.
Duymak istemiyorum arkadaşlar.
Bak ben en çok spor yaptığım dönemde bile günde 2000 kalori tüketiyordum.
2000 az.
Bu arada Ceren yetişiyor.
Buraya kadar mı? Bilmiyorum yiyebilir miyim?
Hocam senin işin bitti belli. Burası da bitti. Artık yiyecek adam kalmadı. Gerçekten Ceren'in karşısında 7 kişi geçti. Ben oturuyorum. Nasılsın Ceren? Bir şey diyeceğim. Senin bu düğme sıkıntı olmuyor mu?
Ya sıkıntı olur, ben de Ali'den onu rica edeceğim. Ali arkadaki şunu çözer misin bana?
Gitgide Ceren'in vücut oranları genişlemeye başlıyor. Düğme patlayacak birazdan orada. Sen de ön yargılıydın değil mi önceden? Ben yerimciydin. Sen ne diyorsun?
Ben şu an...
Sen bir tanenin yarısını yemedin.
Evet, ihanet etmek istemiyorum. Mesela farkındaysan ben yerimci olmuyorum. Orkun bana hep soruyor ki arkadaşlar ne kadar yersin? Ben diyorum ki şimdi bir şey söylemek istemiyorum falan diyorum. Çünkü bu işin içindeyim.
Alçak gönüllü. 8. kişi değişikliği ya. 8 kişi değişti. Ben baklavaya bakamıyorum şu an. Biz bir süre baklava görmek istemiyorum. Ben bizim son pizza yaptığımızdan beri ben pizza yemedim. 6 aydır falan pizza yememiş olabilirim vallahi.
Bir yıl oldu.
Bir yıl oldu mu? Ben bir yıldır yemedim pizza. Çıkıyor musun?
Ben yiyemeyeceğim. Ya Ayşe ya.
Ceren'in çocukluk arkadaşı bile dayanamadı. Yarısını bile yiyemedi. Ve senin tabağındakiler ne olacak?
Tamam, yiyorum.
Tabağındakileri bitir bari ya.
Sen nasılsın Ceren? Doluluk böyle yüzde üzerinden kaç dolusun?
Şunu açmam lazım. O zaman karar verebilirim.
<laughs> 80 dolusun.
80 doluyum yani. 80.
Daha %20 yersin yani. Bak oran olarak %75'inde falansın.
<laughs>
Bak ben şeker hastası oldum bak şu an ya ayak parmağım ya el parmağım birini kesiyorlar şu an. Sana nasıl bir şey olmuyor ya?
Ben iyiyim.
Sen böyle kan test tahliline, idrar tahliline her şeye giriyorsun, hiçbir şeyin yok. Hiçbir şey fazla çıkmıyor mu? Kolesterol.
Kolesterolüm 6 birim ya. 6 birim yüksek normalde.
Kolesterol kesin olur çünkü.
Ama o da bir şey değil. Mesela 50 çıkması gerekiyor diyelim ki 56 çıktı.
Ha. Okey. Sen şu an %100'ünü yedin mi?
Evet, yedim hepsini bence, yeter bu kadar, ölürüm yoksa.
Tamam. Abi sende nasıl durumlar?
Şu an devam ediyorum hala.
Senin gözler açıldı bak, földür földür oldu. Sen o lokmayı da yer doyarsın, ben sana söyleyeyim. Sen bak sende yaş da var, sen bir kalpten gitme.
Kardeşim tebrik ederim. Kimse senin gibi olamaz.
<laughs> Bence de. <laughs> Arkadaşımız buyurun. Yaşar atlayışını yapıyor Yaşar, hadi bakalım. Yaşar nasıl yemekle aran?
Yemekle aram iyi.
Çok yemekle aran nasıl?
İki ekmek yiyebiliyor.
Abi ekmek yersin. Şerbetli tatlı ye bakayım.
Ya bezreden diyor ki bırakamıyorum ya.
Hiç sana kafa tutan biri çıktı mı ya?
Ya ciddi anlamda çıkmadı ama bir şey videolarını atsınlar ben de yerim. Yani kesin yerim, şunu da yerim, bunu da yerim diyen tabii oluyor.
Oluyor, çok oluyor. Ama yiyemezler. Ne kapışmak istersin Matt Stone'la?
Ben bunu şu an karnım tokken düşünemiyorum Orkun.
Dedim abi sen o dilimde bitersin dedim. Ki bak şunu unutmayalım. Her oturan kalktığı zaman tabağında bayağı bir artık bırakıyor yani. Hani o bayağı bir kalıyor. Ceren'in tabağında artık yok. Ceren gerçekten herkese göre fazla yiyor. Herkes tek başına azar azar yiyor olmasına rağmen. Ömer çok mu iddialısın Ömer?
Yani.
Hadi bakalım Ömer. Sen nasıl iyisin şu an ya?
Şu an bir dakika bunu bitirmem lazım.
Hocam çok geldi yani hani ben gerçekten herhalde oturanlar arasında en az yiyenlerden biriyim ama yani tatlıyla aram iyi değil benim, ben bayılıyorum şu an. Benim Ceren'e güvenim sonsuz ama Ceren yer onu bitirir, beni de yer. Ne diyorsun, bir açlık oluştu mu?
Ben de neye bakıyorum ya?
<laughs> Bak şuradan kaba güzel et burası, yumuşak et.
Açken sorman lazım Orkun.
Açken.
<laughs>
<laughs> Hocam nasılmış? Ağır geldi değil mi? Dışarıdan göründüğü kadar kolay değil. Haydi sen elindekini bitir sonra konuşalım. Hiç mideni yıkatmak zorunda kaldın mı?
Bir kere somon balığı.
Neyden?
Ya 3 kilo falan yemişti.
Yuh! Ya evde Ceren'e dur yapma diyen yok mu ya? Video dışında salata falan yiyormuş bu arada. Geçen sorduğumda söylemişti hani normalde çok yemiyor. Şu an 45 dakikaya yaklaştık ve Ceren neredeyse bitirdi bitirecek. 8-9 kişiye karşı Ceren şu an eşit gidiyor.
Aslında bu tatlı yeme olaylarında şöyle bir durum oluyor. Mesela hissediyorum ki ben içimde daha yer var ama yiyemiyorum. Çünkü evet şişiriyor.
Şişiriyor çünkü tatlı. Çok normal. Yiyecek mi? Önce bitir, önündekini vereceğim ben sana.
10 kişinin bir kişiye karşı yarışması hile değil. Arkadaşlar.
Hilelik hiçbir şey yok. Biz senin sınırlarını zorluyoruz.
<laughs> Doğru ama doğru.
Buyurun Yüksel Bey'in baklava tekerlemesini alalım.
Fıstığım kıtır kıtır, havuç dilimim çıtır çıtır.
Nasıl? Bu tekerleme sana bir motivasyon kaynağı oldu mu?
Evet. Ya arkadaşlar ben kısır kısırlık, çıtır çıtırlık bölümü çoktan geçtim artık zaten şu anda.
Orkun Işıtmak derler adına, havuç dilimini yedi doyamadı tadına.
Nasılsın Ceren?
Ben bırakıyorum abi. <laughs>
Bırakıyor musun? Gerçekten mi? Ceren bırakıyor. Kocaman bir alkış. Bir saniye, herkes elleri indirsin. Çok yakın. Yani ben bu ikisini eşitten sayarım. Bence her türlü zaten Ceren kazandı çünkü 10'a 1 yarıştı. 9 mu olduk en son? 10 mu olduk seninle birlikte? Ceren tek başına 4,5-5 kiloya yakın baklava yedi. Kendi rekorunu da kırdın. 3,5 kilo yemiştin.
Kendi rekorumu kırdım ve gerçekten yiyemeyeceğim zannetmiştim. Yedim, vallahi billahi yedim.
Bravo! Şu an Türkiye baklava yeme şampiyonu Ceren oldu. Türkiye rekoru. Guinness bu videoyu izle. Yedi bak. 4,5-5 kilo yedi. Daha fazla yiyemeyen birini bulamazsan plaketini veriyorsun.
Bulamaz.
Ceren iki kişinin desteğiyle kalk. Oha! Baksana göbeğe. Bir dik dur bakayım, durabiliyor musun dik? Dik duramıyor. Karnı çok sert ve şiş şu an. Tartı ne diyor? Tartıya bakalım. Geldik tartımıza. Ceren Hanım buyurun, kaçtı? 45. Çıkıyoruz. 49.10. 4.10 kilo almışsın. Ay, daha fazla yedin aslında ama işte o muhtemelen mide sindirmeye başlayınca o azalıyor ağırlığı falan. İn bakayım ben bineyim. Ben kaçtım? 70 buçuk muydum? 71 miydim? 2,5 kilo almışım ben de. Nasıl vereceğim lan bunu? Bu yarına gider mi? Kalsın. Ben istiyordum kilo almak da bu kadar kolay alabileceğimi bilmiyordum ya. Biraz
Almıyorsun onu, şu an yediğin için öyle zaten.
Notre Dame'ın kamburu gibi duruyor Ceren. Midesi o kadar gergin ki patlayacak yani şu an.
Kendi kendine iner o. O artık alışık.
İner mi? Birazdan sindirmeye başlarsın sen. Peki çok merak edilen bir soru. Ben de soracağım. Çıkışı nasıl oluyor bunun?
<laughs> Ama bunu bana birincide de sormuştun. <laughs>
<laughs> Ama yine yorumlara da gelmiş. Merak ediliyor. Oluyor.
Ne sen sor ne ben söyleyeyim.
Acı mı oluyor yani?
Hayır hayır, acı olmuyor canım. Ya şimdi burada nasıl yani detay mı vereyim anlamadım şunu.
Hayır yani üstü kapalı yani.
Normal oluyor arkadaşlar.
Normal oluyor, tamam.
Gayet yani alıştım.
Evet, alıştım.
Tabii bir de o var.
Evet, Ceren'le birlikte yaklaşık 10 kilo, 9 kilo baklava yedik. Yani ben 1,5-2 kilo yedim ve şu an böyle mide fesadı geçiriyorsam seni hayal edemiyorum. Sen gerçekten 5 kiloya yakın tek başına yedin. Biz o zaten kalan 5 kilo 10 kişi yine yiyemedik. Ceren'i buradan hastaneye götürüyoruz. Ben de gidiyorum. <laughs> Biz bir sonraki videoda bu arada sözünü aldım Ceren'in. Acılı ev turuna Antalya'ya Ceren'in evine gideceğim ve acı sos vermeyeceğim. Şu ana kadar yapılmış en acı sosla sana acılı kanat yapacağız. 20 tane acılı kanat yiyecek. Ceren de ölmezse bizim acılardan kimse ölmez diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Teşekkür ediyoruz Ceren'e geldiği için. Ceren'e abone değilseniz kendi kanalında böyle sürekli bir şey yiyor ve her şeyi en fazla yiyor. Türkiye'de ben Ceren'in üstünde yiyebileni görmedim. Varsa bizle iletişime geçsin, kapıştıralım hemen Ceren'le. Zaten Matt Stone'u da çağırıp seninle kapıştıracağız. Ceren'e de buradan abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.